on beş milyara şey alıyor,
Ne alıyor?
Ne alıyor efendim?
iPhone alıyor. iPhone alan vatandaşlar var. Haberin var mı?
Halkın büyük çoğunluğu yalakalar hariç Türk milletinin zekasıyla resmen alay ediyor. Adamlar sıkıştıkça gaz çıkartıyorlar. Sıkıştıkça gaz çıkartıyorlar.
Abi nasılsın? İngiliz abi değil mi abi?
No.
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 Aa, yes, yes.
I'm no, normally I'm coming from Switzerland.
Beyefendi, e, dünya neden bizi kıskanıyor?
Kıskanacak bir tarafımız yok.
Neden?
Bu sizin uydurmanız.
Uydurmadık abi, öyle diyorlar.
Evet. Siz de halen karpuzlarla geziyorsunuz ya. Şu karpuzları verin artık ya.
Değil mi abi? Ne yapacağız abi?
Çok çalışmamız lazım.
Dünya neden bizi kıskanıyor abi?
Niye kıskansın ki?
Niye kıskanmasın abi?
Neyimi, neyimizi kıskansın? Neyimizi? Söyleyin bana bir şey.
Abi.
Bir şey söyleyin onu kıskansınlar.
Ne abi, bir sürü şey var yani. Ben soruyorum abi.
Tek bir şey söyle.
Ben söylüyorum ya, soruyorum yani.
Söyleyin, söyleyin. Tek, tek bir şey söyleyin. Neyden, ney, neyimizi kıskansınlar?
Abi benim yakışıklılığımı kıskanabilir dünya.
Ne kayrağı halen boş mu? At at.
Nasıl atayım abi? Yakışıklı değil miyim ya? Yakışıklı değil miyim işte?
Ortalığı yakıyorsun. Hani yangın söndürücü?
Yangın söndürücü yanımızda taşımıyoruz abi. Arabada.
<laughs>
Koşup getireceğiz abi.
Ya sizin göreviniz çok zor. Çünkü öyle bir soruyla karşımıza çıktınız ki cevaplandırılacak gibi değil.
Evet abi. Ne, neden öyle diyorsun abi?
Çünkü öyle bir şey yok. Kıskanacak bir tarafımız yok. Ha bir sürü insan.
İngilizce konuşuyorsun abi. Mesela gel abi, sen de gel abi. Abi, abi dünya bizi kıskanıyor dedik.
Konu ne konu? Kıskanıyor. Bizim e, zavallı olduğumuzu kıskanıyor. Bizim zavallı olduğumuzu kıskanıyor. E, e, adam adama soruyorlar. Bu televizyonlara çıktı. Maskeni tak diyor. Ben ölmek istiyorum diyor. Benim param yok diyor. Benim çalışmam lazım. Param yok diyor. Çalışmam lazım. Maske falan takamam, ben ölmek istiyorum diyor. Bu televizyonlara çıktı bu.
Evet.
Haber olarak. Yani millet aç sefil yaparken milletin e, zekasıyla dalga geçiyorlar. Milletle dalga geçiyorlar. Bu, bu resmen milletle, Türk milletiyle, büyük Türk milletiyle dalga geçmektir.
Evet hanımefendi, teyzem, teyzem de alkışlıyor da ne alkışladığını bilmiyorlar. Hanımefendi siz de gelin hanımefendi.
O, o anlıyor, anlıyor, anlıyor.
Hanımefendi.
Halk, halk aynen benim gibi düşünüyor. Halk, halkın büyük çoğunluğu yalakalar hariç, yalakalar hariç benim gibi düşünüyor. Çünkü halkın takatı, takatı kalmadı. Ben emekliyim. Bana bir şey olmaz şu anda. Ama e, Çalışma Bakanı o emekli parasına da göz koymuş. Emekli parası bari veriyoruz diye demeç veriyor, sanki sadaka veriyormuş gibi. Biz çalıştık, hak ettik, e, emekli paramızı alıyoruz. Ona bile göz koyuyorlar. E, e, Çalışma Bakanı söylüyor bunu. Yani konuşacak çok şey var ama özetle şu: bu hükümet, bu Cumhurbaşkanı Türk milletinin zekasıyla alay ediyor. Türk milletinin zekasıyla resmen alay ediyor. Millet e, ekmek bulamazken pazarlarda benim yanıma geliyor adam, kadın. Buradan iki kilo patates al diyor. Vallahi yüreğim dayanamıyor, alıyorum. En az on lira on beş lira o, sırf o vatandaş için cebimden para harcıyorum ben. Dayanamıyorum çünkü halkın böyle durumda olmasına benim gönlüm razı olmuyor. Ben cebimden on lira on beş lira yirmi lira neyse o vatandaşlara birisine fasulye aldım, birisine patates aldım, birisine soğan aldım.
Ama Türkiye şimdi sabah e, sabah mesela resmi gazetede yayınlanan Türkiye e, böyle e, yoksul ülkelere bakliyat bakliyat verecek.
İşte Türkiye'nin görevi, Türkiye'nin görevi sıkıştıkça gaz çıkarmak değil. Adamlar sıkıştıkça gaz çıkartıyorlar. Sıkıştıkça gaz çıkartıyorlar. Sıkı... Millet bu şeyin görevi sıkışınca gaz çıkarmak değil.
Hanımefendi ne der?
Hanımefendi şey on beş milyara şey alıyor.
Ne alıyor?
Ne alıyor efendim?
iPhone alıyor. iPhone alan vatandaşlar var. Haberin var mı?
O zengin kısmı onu işte o müteahhitin yandaşları alıyor onu.
Ama zengin Türk
Hanımefendi dünya kıskanıyor mu?
Türkiye'de Türkiye'de zengin de var, tabii ki fakir de var.
O müteahhitin yandaşları alıyor. Tamam sen haklısın. Sen haklısın.
Sen on beş
Zengine bir şey yok. Ben zengin için konuşmuyorum.
o, bakın on beş milyara iPhone alıp gezen var.
Tamam doğru söylüyorsun. O zengin bak.
E, senin dediğin gibi iki kilo patates almayanlar da var.
Bak gökdelenleri olanlar da var. Tamam işte onu ben de aynı şeyi söylüyorum.
Herkes yorganına göre ayağını uzatsın.
Ablacığım ben, ben de aynı şeyi söylüyorum.
Ama kalkıp da Cumhurbaşkanına laf söyleme.
Ben, ben laf söylemiyorum ben.
Hayır, laf söylemeye de hakkınız yok.
Alay ediyor, alay, alay ediyor.
Siz şu an siz alay ediyorsunuz. Çok ayıp.
Yengemi takdir ediyorum ben.
Hayır.
Bugüne kadar Cumhurbaşkanı gibi çalışan adam gelmemiştir buraya.
on beş mi? Evet. Cumhurbaşkanına laf söylemesinler lütfen.
He.
Teşekkür ederim.
Hanımefendi, hanımefendi şimdi
Teşekkür sağ olasın.
Ben Cumhurbaşkanımı da seviyorum, Türkiye'mi de seviyorum.
beyefendi yoksulluk var diyor. Evet. Siz ne diyorsunuz beyefendi?
Vallahi Cumhurbaşkanı bugünkü bu Cumhurbaşkanı kadar hiçbir tanesi çalışmamış. Dört sefer ben yetmiş dörtte hareketinde ben Kıbrıs'ta asker idim ben.
Evet.
Tamam mı?
Tamam.
O zaman rahmetli Ecevit, Ecevit de iyi adam idi. Devlet için çalışıyor. Bu da devlet için çalışıyor.
Evet. Kim devlet için çalışmıyor abi?
Ha?
Kim çalışmıyor?
Çalışmayanlar çok var.
Evet.
Mesut Yılmaz geldi ne yaptı? Hiçbir şey yapmadı. Yalnız Türkiye'de değil, yabancı devletlerden göçü önlemeleri lazım. Bırakmayacak kimseyi.
Sen nasıl?
Suriyeliler geliyor burada hiç çalışmıyor akşama kadar. Kemal Kılıçdaroğlu boş iş hiç.
Kemal Kılıçdaroğlu Suriyelileri davet etti abi zaten.
Abi yok, Suriyelileri o davet etmiyor. Hepsini de davet etti.
Kim etti abi?
Kenan Evren de getirdi.
Kim davet etti?
Kenan Evren'in zamanında da geldi. Özal'ın zamanında başladı. Bu böyle devam etti.
Suriyeliler mi geldi? Ha. Evet, ablam ne diyor? Ablam ne bu konuda ne diyor?
Vallahi Suriye Suriyelilere destek çıkacağına kendi milletine, bize te, sahip çıksın bize.
Suriyelileri Kenan Evren getirmiş abi.
Suriyeliler istemiyorum, gitsinler vatanına milletine.
Abi Kenan Evren, Kenan Evren de mi getirdi Suriyelileri?
Gitsinler.
Abi Kenan Evren'den önce Özal getirdi.
Ondan önce de geldi.
Oncan Hoca da getirdi.
Özal da getirdi.
Özal da getirdi.
E bu Suriyeliler o zaman geldi yani.
Suriyeli ondan sonra geldi yani.
Evet, tamam, anladım.
Topunla tüfeğinle hepsi gelmedi. Bu şimdi ne varsa hepsi geldi. Yedisinden yetiş, yetişine.
Anladım abi.
İstemiyoruz.
Teşekkür ederim. Abi sana uzatalım mikrofonu.
Bize yardım et.
Evet gençler.
Ne abi konu ne?
Oyun her şeyi alkışlıyorsunuz. Dünya neden bizi kıskanıyor?
Abi biz bıraktık artık düşünmeyi.
Ya konuş.
Bir saatten sonra düşünmeyi, haberi takip etmeyi. Ben iki aydır vakalara bakmıyorum. Bıraktım artık.
Anladım.
Vallahi bir saatten sonra artık her şeyi alkışlamak lazım.
Dünya bizi kıskanıyor mu beyefendi?
Kıskanıyor gibi.
Neden kıskanıyor abi?
Çekemiyorlar yani. İlerliyoruz, Türkiye ilerliyor.
Mesela nasıl ilerliyor abi?
Açılım var yani. Tutamazlar Türkiye'yi.
Ne açılım var mesela?
E, yollar oluyor, binalar, hastaneler kuruluyor. Daha ne olacak ya? Daha ne istiyorlar?
Evet, ondan kıskanıyor diyorsun.
Türk vatandaşını geçtiler. Suriyelilere bakıyorlar. Daha ne istiyorlar yani?
Evet.
Namkörlük etmeyelim. Varlık içindeyiz.
Kıskanılacak şeylerimiz çok fazla var.
Mesela ne var?
Mesela Türkiye'nin büyümesi var.
Evet.
Ee, çok güzel bir cumhurbaşkanımız var.
Evet.
Katılıyorum.
Evet hanımefendi sorsun.
Hangi anlamda büyüyoruz? Bildiğiniz bir şey varsa söyleyin, paylaşın mesela.
Mesela T S K için büyüyoruz.
Abi bir cümle daha söyleyebilir miyim?
Gel abi, abi konuşuyorlar sen de gel abi.
Tamam, bir cümle daha, bir cümle. Tamam, bittikten